छाया आसमां में देखो झूमता गगन ये, है छाया आसमां
मैं जहां
देखो झूमता गगन।
मैं ज़मीं आसमां मुझे छू गया है झूमता गगन ये।
Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Günün hangi saatini seyrediyorsanız kanalıma, kanalımıza, Mert Cücü'nün kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere yine kanalımda yeni bir ritüelle karşı karşıya olacağız. Su ritüeli, çok etkili su ritüelini anlatıyor olacağım sizlere. Nedir su ritüeli, ne yapılabilir, ne yaparsak doğru bir şekilde iletebiliriz, hepsini anlatıyor olacağım. Evet arkadaşlar, şimdi su ritüelinde dikkat etmemiz gereken bazı noktalar var. Bunlardan bahsediyor olacağım. Ve lütfen uygulamayı doğru bir şekilde yapın. Çok etkili, çok kısa ve çok net bir ritüel. O yüzden doğru bir şekilde yaparsanız kesin sonuç alırsınız. Öncelikle kanalıma abone olmayı unutmayın. Destekleriniz benim için çok önemli. Videomu beğenmeyi unutmayın. Ee, ve danışmanlık almak isterseniz beş yüz kırk beş yedi yüz doksan on bir doksan bir telefon numaramdan, WhatsApp'tan makul saatlerde ulaşabilirsiniz. Mert Cücü Instagram adresimden ulaşabilir ve istediğiniz herhangi bir soruyu oradan bana sorabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, su ritüeli nedir? Ne yapılabilir? Ne yapılırsa etkili olur ve ne yapmamamız lazım? Hepsini anlatıyor olacağım. Öncelikle arkadaşlar, bir kavanoza, kapağını kapatabileceğiniz herhangi bir şeye, tapıra, hiç fark etmez, bir suyumuzu doldurduk. Ellerimizin arasına kavanozumuzu aldık. Bu kavanozumuza ve suyumuza dileğimiz her neyse, aşk, iş, para, eğitim, o bu hiç fark etmez. Dileğimiz her neyse suyumuzu aldık. Örnek veriyorum işte ben şu firmada şu görevde olmak istiyorum. Beni o firmanın çalışanı, beni o firmanın yöneticisi, beni o firmanın C E O'su, ne arzu ediyorsanız. Ya da örnek veriyorum, Mert bana aşık olsun. Ya da şu rüyayı gördüm, etkisine girmek istemiyorum. Ne arzu ediyorsanız hepsini suya söylüyorsunuz. Suya söylediğiniz her şey bir şekilde temizlenir, bir şekilde doğruyu bulur, bir şekilde yolunu bulur. Suya yaptığımız her şey, söylediğimiz her şey ve ben bu ritüeli çok seviyorum. Çünkü su temizlik, anlatabiliyor muyum? Yani, e, o yüzden su çok önemli ve suya söyleyeceğimiz her şey de çok önemli. Söyledik, söyledik, ne istiyorsak ama hepsini söyledik. Ama iyiyse sadece iyi şeyleri, kötüyse sadece kötü şeyleri, ritüel gibiyse ritüel, telepati gibiyse telepati, nasıl yola çıktıysak öyle ve hemen kapatıyoruz kapağını.
Eğer ki iyi bir şeyse dileklerimiz, yani aşk, iş, para gibi ise bunu kapattıktan yirmi bir gün sonra içeceksiniz. Eğer iyi bir şeyse, aşksa, paraysa, mutluluksa, huzursa, iyi bir şeyse bu suyu yirmi bir gün sonra içeceksiniz. Odanızda güneş almayan ama ışık alan bir noktada bunu örnek veriyorum. Burası şu an güneş almıyor ama ışık alıyor. Burada yirmi bir gün bekletiyoruz arkadaşlar. yirmi bir günün sonunda bunu içiyoruz. Ama eğer bahsettiğimiz şey bir kabussa, bir kötü rüyaysa, birisinden kurtulmak istemekse, örnek veriyorum işte Mert benden uzak kalsın, işte Mert bana gelmesin, Mert benden uzak dursun, peşimi bıraksın gibi olumsuzluk içeren durumlarsa kapağını kapatıp bunu, e, yine güneş almayan ama ışık alan bir yerde yirmi bir gün beklettikten sonra V C'ye döküyoruz arkadaşlar. İyi bir şeyse bunu yirmi bir günün sonunda, yirmi birinci günün sonunda yani yirmi ikinci gün içiyoruz. Eğer ki kötü bir şeyse bu dileklerimiz yirmi bir günün sonunda yani yirmi ikinci gün bunu V C'ye döküyoruz. Enerjimizden bir şekilde kurt-, kurtarıyoruz bu şeyi. Ve çok etkili, mucizevi bir ritüel bu arkadaşlar, su ritüeli. Benim çok sevdiğim ritüeller arasına girdi. Eminim sizin de öyle olacak. O yüzden dilekleriniz her neyse çok etkili bu ritüeli inanç, enerji, doğru duygu, doğru enerjiyle iletebilirseniz bir şekilde sonuç alırsınız. Ben çok seviyorum bu ritüeli. Siz de seveceğinize eminim. Lütfen doğru bir şekilde enerjimizi iletelim. Ee, çok net, çok kısa, çok etkili bir ritüel. Umarım işinize yarar. Umarım bu videomda sizin için çok etkili, çok yararlı olur arkadaşlar. Bir videomun daha sonuna gelmiş bulunmaktayım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi unutmayın. Çan var, ona basın, bildirim gelsin. Ee, Mert Cücü Instagram adresinden takip edin. Tarot, kahve, ritüel, tüm danışmanlıklar için beş yüz kırk beş yedi yüz doksan on bir doksan bir telefon numaramdan ulaşabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiyle kucaklıyorum. Enerjimden size gönderiyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.